Benim bir tek motivasyonum vardır. O para. Maddiyata önem verin. Maneviyat diyenlerden her zaman uzak durun arkadaşlar.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Bir pazartesi videosunda, hafta başı videosunda tekrar beraberiz.
Öncelikle yorum yapan ve like eden arkadaşlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim motivasyonumuzu arttırıyorsunuz. İzlemeyenler bence çok şey kaybediyor ama izleyenlere haksızlık olmaması açısından onlara da teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Bizim en motive eden şey sizlere bir şey öğretebildiğimizi hissetmek. Onun dışında zaten başka bir motivasyonumuz yok. YouTube'dan herhangi bir gelirimiz yok. Zaten böyle bir şeye ihtiyacımız da yok. Yani bizi mutlu eden şeyler aslında daha manevi şeyler şu aşamada. Belki ileride kanal büyür, bir şey olur. Onu da zaten bir şekilde değerlendiririz, ya yardım yaparız ya işte sokak hayvanlarına bağışlarız, ihtiyacı olan insanlara bağışlarız gibi bir sürü şey yapabiliriz yani. Şimdi bugün hafta başı olduğu için çok fazla veri yok. Yani çok fazla bir hareket yok ama size e, biraz fikirler vermek istiyorum. Yatırım konularında e, işte yaşadığım benim tecrübelerimle, duyduklarımla, bugüne kadar geçirdiğim şeylerle alakalı. Bir de piyasalara bakarız, kapatırız. Şimdi biliyorsunuz Kasım indirimleri başladı. Tamam mı? Bu Kasım indirimlerini sakın aldanmayın. Yani Kasım indirimleri nasıl oluyor? İşte yüz liralık malı Kasım'dan önce yüz yirmi liraya çıkartıyorlar. Geri yüz beş liraya düşürüyorlar. Al sana Kasım indirimi oluyor. Yani yüz liradan daha pahalı almış oluyorsunuz. Yani büyük ihtimalle geçen ay alan insanlar daha karlı oluyorlar Kasım indirimlerine göre. Tabii ki böyle e, birkaç spesifik ürün vardır eğer ihtiyacınız varsa. Ama bu şekilde e, bunlara paranızı gömmeyin. Devir tasarruf devri, unutmayın. Yani bütün ülkeler resesyonun eşiğinde. Resesyon neydi? Durgunluk. Durgunluk yaşanmadan önce böyle şeyler yaparsanız e, bu sizin durgunluk sırasında fırsatları kaçırmanıza sebep olur. O yüzden şu anda cash is the king, yani nakit kraldır dönemi yaşanıyor. O yüzden paranızı likit varlıklara, yani yatırımlara yönlendirin. Parada da durmayın. Çünkü para da eriyen bir şey. Parada tabii ki belli bir süre durabilirsiniz. Hani onu e, cephane yapmak için. Ve yani portföyde yüzde on, yüzde yirmi arası bir nakit her zaman önerilir e, portföy yönetiminde. Ama onun dışında çok da fazla e, heyecan yapacağınız bir durum yok açıkçası. Hele Türk lirası bazında hiç yok bence. Türk lirası biliyorsunuz çünkü kaybetmesi <laughs> çok zor bir şey yani. Şimdi piyasalarda şöyle bir şey var. Yaşadığımız tecrübeler ön yargı yaratıyor ve piyasalara o şekilde bakıyoruz. Mesela yatırım yaparken kararlarımızı çok etkiliyor böyle şeyler. Mesela diyelim ki siz kriptoda bugüne kadar hiç kazanmadınız. O yüzden kripto sizin için kötü bir şey olabilir. Ama kazanan biri için kripto hiçbir zaman kötü bir şey değildir. Çünkü mesela benim için kripto trade yaptığım ve e, trade yaparken belli bir mali yükümlülük e, taşımadığım, yani Portföyümü hedge ederken, işte pozisyonlarımı taşırken maliyeti düşük olduğu için kriptonun beni açıkçası mutlu eden bir şey. Ama mesela girip girip para kaybeden birisini mutlu etmeyen bir şey. O yüzden yatırım kararlarınız çok değişiyor. Mesela eskiden BIST'ten batmış biri şu anda mesela BIST'e kumar olarak bakıyordur. Yani bu tip şeyler yatırım kararlarımızı çok etkiliyor. Siz mesela şimdi Kasım indirimleri dedik ya. Kasım indirimlerinde ne oluyor? Siz harcama yapıyorsunuz. Siz harcama yaparsanız bu parasal giderinizi arttırma, arttırmış oluyor. Ve siz harcama yaptığınız şirketlere para kazandırmış oluyorsunuz. Yani kendi kapitalinizi adamlara aktarmış oluyorsunuz ve zengin daha zengin, e, fakir daha fakir oluyor. İşte buna kapital sistem deniyor. Yatırım yapmaksa bizi zenginleştiren bir şey, fakirleştiren bir şey değil. Bir, varlıklar diyor. İki, yatırımlar diyor. Şimdi varlıklar çoğu insanın sahip oldukça kendini zengin hissettiği yerler oluyor. Tamam, böyle kendini insanlar zengin hissediyor. Yatırım yapınca da insanlar para kaybediyormuş gibi hissediyor. Halbuki tam tersi. Nasıl tam tersi? Şimdi yatırımlar nedir? Yatırımlar işte devlet tahvilleri, eurobondlar, hisse senetleri, altın, gümüş, kriptolar, bir sürü şey sayabilirsiniz. Yani bunların hepsi yatırım araçları. Para olmayan her şeye yatırım araçları deniyor. Para değil. Tamam mı? Para yok. Varlıklar da büyük bir ev. Yani bunların içine ev de girer, yatırımların içine. Tabii ki emlak da girer. Emlak yatırımı bu arada en iyi yatırımlardan biridir. Ama nakit parayla yapılan emlak yatırımı değildir. Finansal e, tekrar bir bu böyle genişleme dönemine girdiğimizde bu konunun üzerinde çok duracağım. Yani eğer bu kanalı hala takip ediyor olursa, oluyorsanız eğer o dönemde e, emin olun hepinizi ev sahibi yaparız yani. Hiç problem değil. Şimdi varlıklar nedir peki? Büyük ev, büyük araba, motoru büyük araba. Bunlar ne yapıyor? Size ekstra işte tadilat geliri oluşturuyor. Vergi geliri oluşturuyor. Bunlar sizin düzenli giderlerinizi oluşturuyor. Düzenli giderler sizi fakirleştirir. Zenginleştirmez. Şimdi burada burası arttıkça sizin mali yükümlülükleriniz artar. Varlıklarınız artar. Ama bu insanların gözünde siz zenginleşiyormuşsunuz gibi bir hava yaratır. Halbuki tam tersidir. Sizin yükümlülüklerinizi arttırdığı için bu e, şeyi kasanızı boşaltır yani. Belli bir süre sonra. Zaten böyle farkındasınızdır. Yani kriptoda zenginleşip mesela kazara bir milyon dolar kazanmış bir adam mesela gidiyor işte e, hemen böyle Acarkent'te herhalde alamaz bir milyon dolar evde. Yani böyle ne bileyim caddede aldı diyelim ki burada. E, ondan sonra işte aidatı bilmem nesi ıvır zıvır bir de bir araba çekiyor altına. Onun da vergisi, kaskosu bilmem nesi. E bitti para. Ondan sonra bu yükümlülükleri yerine getiremedikçe kredi kartlarına borç yapıyor. Borç yaptıkça borç büyüyor. Böyle finansal daralma dönemlerinde borç giderek artıyor, artıyor, artıyor. Sonra taşıyamaz hale geliyor borcu. Bir tanesini satmak zorunda kalıyor. İlk arabadan başlanıyor. Arabayla yapılıyor. Para kontrolünü bilmediği için o para da gidiyor. Ondan sonra ev satılıyor.
Bu hikayeleri çok duymuşsunuzdur yani. Benim bir arkadaşımın babasına ismini vermeyeyim. İki kere yılbaşı büyük ikramiyesi çıktı. Adam ikisini de ikisini de hiç etti yani. Tamamen para kontrolü bilmemesinden. Çünkü niye? Zenginleşmenin varlık olduğunu düşündüğü için sürekli varlık alarak ve onların giderlerini hesaplamayarak bu şekilde e, orantısız büyüyerek diyelim. Yani tabii ki sizin yatırımlarınız şimdi diyelim ki on milyon dolar olur. Bununla gidip ne bileyim bir milyon dolarlık bir yatırım yapabilirsiniz. Sonuçta sizin kalan dokuz bunu ödemenizi sağlar. Yani buradan gelen pasif geliriniz bunu sağlar. Ama sizin elinizde bir varsa siz de bir yatırım yaparsanız bu siz zenginleştim sanırken aslında fakirleşmenin daha, yani şu anki durumunuzdan bile daha kötü olmanın önünü açıyorsunuz demektir. Yani bu da böyle. Şimdi piyasalara da bakalım hızlıca. Amerika ile başlayalım. Şimdi Amerika'da biz dedik ya, bunu her yayın söylüyorum. Her piyasanın kendine has bir bakış açısı var. O bakış açısıyla bakarsanız e, ve böyle bir şeylere takılmazsınız. Mesela diyelim ki siz Elliott öğrendiniz, tamam mı? Bir teknik analiz şeyi öğrendiniz. Her piyasada Elliott uygulamaya kalkarsanız o sizin kafa karışıklığından başka bir şey yaratmaz. Sizin Elliott uygulayabileceğiniz tabii ki piyasalar vardır ama her piyasa değildir. Mesela price action. Price action herkes gözünde çok abartılan bir şey. Price action zaten fiyat analizi demek. Fiyat hareketi demek. Yani siz bu mumlara bakarak yapılan analize price action deniyor. Yani bu, bu kanalı çizmek de bir price action. Yani bunlara İngilizce kelimeler koyup Türkiye'de çok kötü bir algı var bu konuda. Yani bu çok güzel bir seriydi. Bence başlatanlar eline sağlık bu başlattıkları için. Ama bu bin dokuz yüzlerde de kullanılan e, geleneksel metotlara Türkler İngilizce bilmediği için İngilizce kelimeler koyarak yapılan analize price action dendi. Aslında price action, yani bu da bir price action. Her şey bir price action yani. Ben size burada akşama kadar İngilizce kelimeler söyleyebilirim. Anlamadığınız dilde de anlatabilirim. Ama bunun ne size faydası olur ne bana faydası olur. Aksine ben sizin gözünüzde sizin bilmediğiniz şeyleri biliyormuş gibi bir hava yaratan bir adam haline gelirim. Büyük ihtimalle daha çok saygı duyarsınız. E, çünkü basit anlatana ulan bu kadar da basit değildir herhalde ya diye herhalde çok da saygı duyulmuyor. Aslında en saygı duyulması gereken şey basit olmasıdır zaten. Einstein'ın bir lafı var. Eğer sen anladığın şeyi çok basit anlatamıyorsan zaten anlamıyorsun demektir. Yani bu iki iki daha dört. Şimdi burada bir kanal var. Biz bu kanalı ne zaman çizdik? Şu tepeden sonra değil, bu üçüncü düşük tepeyi yaptıktan sonra çizdik. Dedik ki böyle bir, çünkü burada bir dip oluştu, burada bir dip oluştu, burada bir, iki, üç tane tepe oluştuğunda burada çizdik. Hatta o günde dedim ki ben buradan artık short pozisyon alıyorum. Short pozisyonu aldım. Short pozisyonu alınca kanalın dibine geldi. Kanalın dibinden kar aldım ve long pozisyona çevirdim. Short pozisyonu kapatmadan çevirdim. Çünkü maliyetim burası. Bakın bir daha o maliyete hiçbir zaman gelmiyor.
Long pozisyona çevirdim. Long'un ağırlığını bir tık fazla tuttum çünkü buradan stoplayabilirdim. Yani bu şeyi kimse bilmiyor. Buradan böyle gelip kırabileceğini ya da kıramayacağını kimse bilmiyor. Sonuçta bu bir olasılık ve değerlendiriyoruz. Her markete bu şekilde bakıyoruz. Ben buradan long değerlendirdim bu olasılığı. O da tuttu. Sonra buraya geldi. Tekrar kanal tepesinden kar aldım. Bunların hepsinin videosu var. İlk defa video yapmıyorum yani. Ee, bunları aldığım günlerin sonuçta her pazartesi, çarşamba video atıyorum. Hepsinin e, yap, kendim yapmadığım hiçbir şey anlatmıyorum arkadaşlar. Ben de sizin gibi yani çalışıp para kazanan, işte e, kendim bireysel işleri olan bir insanım. Yani oradan gelen gelirlerimi böyle bu şekilde değerlendiriyorum. Kendim e, manyak değilsem eğer böyle şeylere yatırım yaptığımı yatırım yapıyorum yani. Böyle şeyleri de böyle şeylerle değerlendiriyorum paramı. Ben bunları kendim değerlendirdiğim için anlatıyorum. Yani bundan sonrası sizin bakış açınıza kalıyor. Yani sizin e, benim ne dediğimi anlama kapasitenize, e, ne bileyim bunu yorumlama kabiliyetinize kalıyor. Yani siz de bunu alın diye söylemiyorum. Kendiniz bakın, aklınıza yatıyorsa alın. Aklınıza yatmıyorsa almayın. Şimdi buradan aldığım long pozisyonu ne yaptım? Buradan tekrar kar aldım. Şuradan da short'a ekleme yaptım buradakini. Ortalaması şöyle bir şey oldu. Ondan sonra bu pozisyonu da buralara kadar taşıdım. Tekrar burada long pozisyona çevirdim. Şimdi tekrar buraya geldi. Burada tekrar şu ikisinin ortalamasını burada ekleme yapacağım. Yani bugün bugün yaparım gibi görünüyor. Bugün yapılabilir bir gün gibi. Bir tık daha böyle bekleyeceğim gibi sanki. Ama yaparım yani buralardan. Şimdi bu pozisyona tekrar ekleme yapacağım ve bunun işte böyle kanalda devam etmesini izleyeceğim. Ha olur da şuradaki tepeyi geçerse, şuradaki tepeyi. O zaman ne olacak benim için? Buradan aldığım long pozisyon daha karlı bir hale gelecek. Short pozisyonu stoplayacağım. Short pozisyonun maliyeti aşağı yukarı şurada. Şurada olması lazım. Short pozisyonu da karlı bir şekilde stoplayacağım. Ondan sonra da long pozisyon devam edecek. Çünkü diyeceğim ki kanal kırıldı. Sonra buradan kanala retest'e gelirse bu sefer de long pozisyon ekleme yapacağım. Aslında çok basit piyasalar. Yani herkesin sandığı kadar zor değil. Piyasalarda işlem alabilme kabiliyeti zor. Yani o psikolojiyi sağlamak zor. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Amerika'daki işlemlerim bu şekilde. Ee, şimdi tahvillerle biliyorsunuz çok içi dışlı oldum bu dönem. Niye içli dışlı oldum? Çünkü anlattım size buradaki uyumsuzlukları. İşte o zaman mesela T L T'yi söylemiştim. T L T'yi ben söyleyeli herhalde iki ay oluyor. Ondan sonra baktım ki herkes T L T söylüyor. Yani <laughs> niye yirmi yıllıklar yani? Onu söylüyorlar. Neyse söylesinler, önemli değil. Sonuçta e, kim tuttu diye düşünüyorum. Kimse tutmamıştır bence. Şimdi benim T L T aldığım fiyat aşağı yukarı şuralar seksen ikiler. Çünkü yüzde beşte buradaki uyumsuzluğu görünce almıştım. Videosu var.
Ondan sonra bana laf edenler de oldu. Ya bu yükselmiyor falan. Ya kardeşim Amerikan tahvili alıyorsun. Ne bu şey mi? Ponzi mi alıyorsun yani? Amerika'yı alıyorsun. Amerika'yı alıyorsan bekleyeceksin biraz <laughs> yükselmesini yani. Faizler düşmeden yükselmiyor. Değil mi bu meret? E bu, bu da hangi fiyatlara geldi? seksen sekiz yetmiş altılara kadar geldi. Ciddi bir kazanç oldu yani. Ne kadarlık kazanç oldu? Yani yüzde yedilik dolar bazlı bir haftada kazanç. Yani kim kime veriyor? Allah bereket versin işte. Değerlendirdik paramızı geçtik. Dolar da e, bir tık böyle günde tırtık tırtık artıyor. E, çift kaşarlı kar oluyor bize T L'de. Bazı insanlar şöyle de bakıyor. Ya diyor ulan T L kazansan ne olur kazanmasın. Ne demek kazansan ne olur kazanmasan ne olur? Şimdi emekli maaşları yedi bin beş yüz lira. Her gün yedi bin beş yüz lira artıyor mu ülkede? Artmıyor. E senin aldığın tamam dolarla fiyatlayalım biz şey ama sonuçta sen Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye'deki o e, fiyatlama komple dolarla entegre değil ki. Yani öyle olsa o zaman her gün fiyatların değişmesi lazımdı. Öyle olmadığı için de senin gelirin de değişmediği için e, bu şekilde T L şekilde daha avantajlı oluyor bizim ülkede. Yani çift kaşarlı oluyor doların etkisi. Onu söylüyorum. Onun dışında ben ne yaptım? BIST'le alakalı bir işlem yaptım. Ne yaptım BIST'le alakalı? En son yayında şunu çizmiştik hatırlarsınız. Alıyorsanız buralardan bir kademe alın demiştim. Şurada. Çok güven veriyor mu? Vermiyor. Almadıysanız da almayın yani. O çok çok bir önemi yok yani. Buralarda ben böyle ufak bir kademe değerlendirdim. Ufak yani ufak dediğim gerçekten ufak yani. Öyle gelip de ben buna böyle milyonlar yatırdım da milyonlar kazandım diyecek şeklinde yok. Yani benim portföyümde zaten biliyorsunuz portföy videosunda belli. yüzde on civarı bir BIST var. E bu çok daha fazlaydı. yüzde yirmi civarıydı. Hatırlarsanız onu yüzde onunu kırpıp altın gümüşe kaydırmıştım o zaman. Altın gümüş şurada destekteyken bin sekiz yüz kırklardayken ben aldıktan sonra bir tık daha düştü. Hatta böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı gün düşük kaldı. O altı günde de laf ettiler. Ulan buradan aldın daha fazla düştü falan. Düştü ya, geri çıktı işte bak. Yani sonuçta ben bunu zaten yarın, yarın kazanayım diye almamışım işte. Portföy dengelemesi böyle oluyor. Şimdi BIST'te de satınca laf ettiler. Her şeye laf ediyorlar yani. Bu, bu üç yüz dolarların üstünde buralardan kar alıyorum dediğim zaman, buralardan kar alıyorum dediğim zaman niye ben buradan kar aldım? Herhangi bir teknik seviye olduğu için mi? Ya şurada bir teknik seviye var ama o yüzden değil. Altın ve gümüş çok güzel destekte olduğu için kar aldım. Çünkü portföyüme baktım. Elimde en çok yükselen BIST'ti. Dolar bazlı. BIST'ten biraz sattım. yüzde yirmi civarında bir BIST olmuştu. Çünkü bu kadarlık yükselince portföydeki oranın dengesi artıyor. Bunun üstünü kırpıyorsun. Ondan sonra bu civarlara geçirdim. yüzde on, yüzde yirmi civarı bir şey oldu. Şimdi yüzde yirmi civarı olunca buradaki gelir arttı. Şimdi BIST düşük kaldı. BIST yüzde on civarı.
E burada da bir tık ilave ettik. Çünkü altında biraz sallanıyor gibi. Yani şimdi altın tamam buradan aldık ama buradan ben uzaya çıkmasını beklemiyorum. Tabii ki burada bir düzeltme yapıp devam edebilir. Altın güçlü duruyor ama bu hiçbir düzeltme yapmayacağı anlamına gelmiyor. Bakın marketler hiçbir zaman, yani hep market yapısı anlatıyoruz. Hiçbir zaman düşerken de çıkarken de böyle dümdüz gitmiyor. Bakın tepe oluyor, dip oluyor, tepe oluyor, dip oluyor, tepe oluyor, dip oluyor, tepe oluyor. Tepeler daha düşük oluyor, dipler daha düşük oluyor düşük trendde. Yüksek trendde de tam tersi oluyor. Dip oluyor, tepe oluyor, dip oluyor, tepe oluyor. Yani burada da altında da bunun dümdüz bu şekilde yükselmesini beklemek manyaklık olur yani. Buradan biraz düzeltme yapıp gitse daha güzel. Gümüş de aynı şekilde. Onun dışında bir de Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin'de de basit bir tablo var bence. Bitcoin'de size bu uzatmaları anlatmıştım. Ee, olası yukarı kırılımda olası yerleri. Şimdi bunların aşağı kırılımda olası yerlerinde şöyle bir tekrardan hatırlatalım. Aşağı kırılımda olası yerler işte şu bölge diyebiliriz aşağı yukarı. Şuradan alıp zaten şuradaki kabaca bir bölge var şurada. Şimdi orayı aslında şu hacim profiliyle alsak daha iyi. Bu araçların hepsi bedava arkadaşlar. Kullanın. Bedava araçları mutlaka kullanın. Şimdi sabit aralıklı hacim profili. Şimdi burası bir range ise şuradan şuraya girdiği yerden çıktığı yere kadar alırsam bunu aşağı yukarı şurada P O C bölgesiydi. Bakın <laughs> yani gözüm o kadar alışık ki daha çizmeden e, denk getirmişim. Bu aralıktaki en yoğun hacimli bölge şu ortası. Yani neydi bu nokta? P O C noktası. E, bu uzantıyla, bu range'in arasındaki uzantıyla P O C noktasını birleştiriyorum. Aşağı yukarı bu kutu aşağı kırılımda takip edilmesi gereken bölge olacak. Nereler yani? otuz bin iki yüz elli ile kabaca otuz bir bin elli arası bir bölge. Şimdi yukarı tarafta şu şekilde zaten duruyor. Onlar da öyle dursun zaten. Buralarda biliyorsunuz kesişen başka yerlerde vardı. Bu tabloda bu seviyeleri nasıl çıkarmıştık? Onu da hemen hızlıca göstereyim. Bu seviyeleri şu şekilde çıkardık. Son düşüş trendi neydi? Son majör düşüş trendi Bitcoin'in altmış dokuz bin yüzden on beş bin dört yüze düşmesiydi. Bu son büyük düşüş trendi. O zaman ben buna fib attım. Buradan sıfır bir noktalarını belirledim ve bir ana seviyeler çıkardım. Sonra ana seviyeler çıkardıktan sonra derine girdim. Ve bunun ilk destek bölgelerinde, yani otuz üç bin altı yüz ile otuz beş bin dokuz yüz arasına sıkıştığını gördüm fiyatın. Bakın burada yükselen bir şekilde devam ediyor fiyat. Burada bir problem yok. Şimdi buradaki range içinde de bir Fibonacci attım. Onu da şöyle dört saatliğe girersek daha net görürüz. Bunları detaylı anlattığım videolar da var. Şimdi şuradaki tepeyle buradaki dibi birleştirdim. Bir arkadaş sormuş niye bu dibi birleştirmedin diye. Çünkü bu dibi birleştirmeme sebebim bu mumun bir anda likidite alıp düşme olasılığının olması. Yani buradaki bir yer benimseme dibi değil bakın bu. Buradaki desteği benimsediği yer, yani gövdesini kapattığı yeri alıyorum. İlk desteği. İlk iğneyi alıyorum. O yüzden bu tepe ve bu, burayı aldım. Burayı aldığımda bunun sıfır beş yani balans noktası bana burası çıktı. Şu anda fiyat bakın bu range içinde dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip şeklinde ilerliyor. Yani fiyat burada yükselmeye daha meyilli. Tabii ki biz burada scalp işlemler alıyoruz. Sonuçta scalp işlemleri niye almayalım? İşte buraya geldi short aldık, buraya geldi long aldık. Az önce e, şeyde Amerika'da anlattığım gibi ters pozisyonlarla hedge ederek burada ilerliyoruz. Yani bizim riskimiz aslında bu range'de yok. Onu söyleyeyim size. Bu range'in aşağı kırılımında da yukarı kırılımında da bizim herhangi bir riskimiz yok. Yani burada otuz yedi bin, otuz altı bin dokuz yüz ile otuz yedi binli bölgelere, yani şuradaki ana likiditeyi alsa buradan da short denememiz, denemememiz için hiçbir sebep yok. Çünkü elimizde büyük ihtimalle e, sizin yoktur ama <laughs> yani sonuçta kendi, yani ben kendi yaptığımı anlatmak zorundayım. Benim buradan long'um duruyor. Şimdi buradaki long pozisyonumu devam ettireceğim böyle olduğunda. Çünkü ben bu range'in daha ne yaptığını anlamıyorum. Yani bu range aşağı mı kırılacak, yukarı mı kırılacak? Ne bileyim ben nereye kırılacak yani bilmiyorum. O yüzden de e, bu olasılıkları maksimum şeyde verimlilikte değerlendirmek için de hedge pozisyonları alıyorum kendime. Şimdi aşağı planlar da belli. Aşağı kırılırsa ana bölge burası. Yukarı kırılırsa ana bölge neresiydi? Tekrar bakalım. Bunun uzantılarını terse çevirelim. Karşıt yaptık. Karşıt yapıldı mı lan bu? Ha, yapıldı. Karşıt oldu. Karşıt burada eski bu tepedeki range'de, hani şu geride çizdiğimiz gibi çıkan range'de otuz sekiz bin dokuz yüzlü aşağı yukarı otuz dokuz bin falan o civarlarda bir e, confluence deniyor ona. Ortak kesişim kümesi bulmuştuk. Şimdi buradaki üstte de bir e, likidite avı yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Orasını da bulduk. Bunların hepsi gözlemde olacak. Yani fiyat buradan Sanmayın ki büyük bir majör bir boğa başlayıp yüz elli bin lira, beş yüz bin lira gidecek birilerinin dediği gibi gitmeyecek arkadaşlar. Bir yerden böyle çok güzel bir short fırsatı gelecek. Yani o yer burası mı olur? Burası mı olur? Yoksa buralar mı olur? Ana Fibonacci bölgeleri mi olur? Bana sanki içimden bir ses, yani bu teknik olarak baktığım bir şey değil. Teknik bu. Teknik bu. Orası kırılırsa bu olur. Burası bilmem ne olursa ne olur. Teknik bu olasılıkları değerlendirmek ama içimden bir ses sanki fiyatın şuradaki likiditeyi, buraları, bu araları, bu kırk sekizleri alacağını söylüyor. İçimden bir ses. Çünkü bir, farkındaysanız bir türlü kriptoya ne yapsalar FOMO gelmiyor. Fiyat olmuş otuz beş bin, hala arama şeyleri çok düşük. Hala Bitcoin, kriptoya ilgi çok düşük. Onu biraz yükseltebilmek için belki böyle bir FOMO yapabilirler ters psikolojiyle. O yüzden takipteyiz yani. Bu benim içimden geçen ama teknik olarak böyle bir şeyin dayanağı yok. Onu söyleyeyim size. Teknik olarak sadece elimdeki verilere göre pozisyon alıyorum. Karşıt pozisyonlar alıyorum. Hedge pozisyonları alıyorum. Ee, dünyada bu işleri profesyonel insanlar nasıl trade ediyorsa, nasıl trade edilmesi gerekiyorsa o şekilde trade ediyorum. Onun dışında e, böyle hayalperestlik, onu olur, bu olur, yarın böyle olur, şöyle olur, beş yüz bin olacak falan böyle. Bunlarla bizim iş, işimiz hiçbir zaman olmadı, olmayacak da. Ee, başka da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Pazartesi videosunu böyle sonlandıralım. Çarşamba hafta ortası videosunda daha çok veri ve daha çok e, oluşan datalarla daha iyi yorumlarız büyük ihtimalle piyasaları. O zaman bakarız. Görüşmek üzere.
Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz. Pozisyonu kapatmayın. Pozisyonu kapatmıyoruz.